Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Akıllı telefon satın alacaklara yardımcı olacak ürün önerilerimiz bu videoda. MediaMarkt katkılarıyla hazırlamış olduğumuz bu videoda özellikle bütçe dostu akıllı telefonlara odaklanıyoruz. En son bu yılın başlarında benzer konuda bir video hazırlamıştık. Aradan geçen zaman zarfında yeni seçenekler karşımıza çıktı ve o listeyi de güncellemenin zamanı gelmişti. Bu video özelinde farklı fiyat aralıklarında yine bütçeyi zorlamayacak birkaç modeli seçtim. Gelin şimdi fazla vakit kaybetmeden seçmiş olduğum bu modellere yakından bakmaya başlayalım. Vivo Y18 şık tasarımı ve geniş özellik yelpazesiyle dikkat çeken uygun fiyatlı bir akıllı telefon. 6.51 inç 90 Hz HD Plus ekranı net ve parlak görüntüler sunarak multimedya deneyimini güçlendiriyor. Arka yüzde yer alan 50 megapiksel ana kamera ve derinlik sensöründen oluşan çift kamera sistemi fotoğraf çekimlerinde yeterli performans sunarken portre modunda derinlik efektleri elde etme olanağı tanıyor. 5 megapiksel ön kamera ise video görüşmeleri ve selfie'ler için yeterli bir çözünürlük sağlıyor. Telefonun en dikkat çeken özelliklerinden biri 5000 mAh kapasiteli büyük pil. Bu durum gün boyu kullanımda şarj sıkıntısı yaşanmamasını garanti ediyor. Ancak cihazın 15 Watt hızlı şarj desteğinin olması pilin tam olarak dolmasını biraz zaman alabileceği anlamına geliyor. Öte yandan Vivo Y18 IP54 sertifikası sayesinde su sıçramalarına karşı dayanıklı bir yapıya sahip. Depolama tarafında 256 GB'a kadar genişletilebilen 128 GB dahili hafıza ve 4 GB RAM ile günlük görevleri rahatlıkla yerine getirebiliyor. MediaTek Helio G85 işlemci de telefonun fiyatının hakkını vermesini sağlayacak bir performans sunuyor. Ancak yoğun uygulamalar veya oyunlar sırasında işlemci veren biraz yetersiz kalabilir. Estetik açıdan şık ve zarif olan Y18 özellikle günlük kullanım için ideal bir seçenek sunuyor. Ancak performans odaklı kullanıcılar için biraz sınırlı kalabilir. Samsung Galaxy A25 orta segment kullanıcıları hedefleyen ve fiyat performans dengesiyle dikkat çeken bir akıllı telefon. 6.5 inç büyüklüğündeki Super AMOLED ekranı Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz yenileme hızı sunarak görsel deneyimi bir üst seviyeye çıkarıyor. Renk canlılığı ve akıcılığı özellikle video izleme ve oyun oynama gibi aktivitelerde fark yaratıyor. Cihazın arkasında üçlü bir kamera kurulumu yer alıyor. 50 megapiksel ana kameranın yanında 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksellik üçüncü bir kamerayla farklı çekim seçenekleri sunuyor. 4K Ultra HD video kayıt desteği sayesinde net ve detaylı videolarda çekebiliyor. Ön tarafta ise 13 megapiksellik bir kamera mevcut. Ancak bu kamera optik görüntü sabitleme ve otomatik odaklama gibi özellikleri barındırmıyor. Samsung tasarımı Exynos 1280 işlemcisiyle güçlendirilmiş olan Galaxy A25, 8 GB RAM ve 256 GB depolama kapasitesiyle günlük kullanımda akıcı bir performans sağlıyor. Depolama alanı ise microSD kart sayesinde 1 TB'a kadar genişletilebiliyor.
5G bağlantı desteği sayesinde hızlı internet erişimi sunan bu cihaz çoklu görevlerde de oldukça başarılı. Telefonun 5000 mAh kapasiteli pili 124 saate kadar müzik dinleme ve 38 saate kadar konuşma süresi sunuyor. Bu da kullanıcıların yoğun bir gün geçirmesine rağmen pil sıkıntısı yaşamayacakları anlamına geliyor. 25 Watt hızlı şarj desteğinin bulunmasına rağmen hızlı şarj adaptörünün kutudan çıkmadığını belirtmekte fayda var. Genel olarak Samsung Galaxy A25 fiyatına göre sunduğu özelliklerle dikkat çeken bir telefon. Geniş ekranı, uzun pil ömrü ve 5G desteğiyle günlük kullanım ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayabilecek bir cihaz olarak öne çıkıyor. Oppo A60, şık tasarımı ve güçlü özellikleriyle dikkat çeken ancak daha çok dayanıklılığıyla öne çıkan bir akıllı telefon. İnce ve hafif yapısı sayesinde hem elde rahat bir kullanım sunuyor hem de taşınabilirliği oldukça kolay. Telefon 7,99 mm kalınlıkta ve yalnızca 188 gram ağırlıkta gövdesiyle zarif bir profil çiziyor. Ancak sağlamlığı da göz ardı edilmemiş. Gündelik kullanıma dayanıklı bir yapıya sahip olması telefonun uzun süre sorunsuz çalışabileceğini gösteriyor. Cihazın en dikkat çeken yönlerinden biri 50 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamerası. Bu kamera net ve canlı fotoğraflar çekmenizi sağlarken 2 megapiksel çözünürlüklü ikinci kamera derinlik tarafında güç katıyor. Ön kamera ise 8 megapiksel çözünürlükte ve yapay zeka destekli portre modu sayesinde sosyal medya paylaşımları için ideal kareler yakalayabilirsiniz. Ancak profesyonel fotoğrafçılık yapmak isteyen kullanıcılar için kameranın sunduğu özellikler sınırlı kalabilir. Oppo A60, Snapdragon 680 işlemcisi ve 8 GB RAM ile günlük işler için yeterli bir performans sunuyor. Cihaz uygulamalar arasında hızlı geçiş yapabiliyor ve temel görevlerde akıcı bir kullanım sağlıyor. 128 GB ve 256 GB'lık seçenekleri mevcut. 5000 mAh kapasiteli pil uzun bir kullanım süresi sunarken 45 Watt hızlı şarj desteği sayesinde pili kısa sürede doldurmak mümkün oluyor. 6.67 inçlik ekranı ise HD Plus çözünürlüğe ve 90 Hz yenileme hızına sahip. Ekranın renk doğruluğu ve parlaklık seviyesi günlük kullanım için yeterli olsa da daha yüksek çözünürlük arayanlar için ekranın biraz düşük kaldığı söylenebilir. Genel olarak Oppo A60 sağlam tasarımı, uzun pil ömrü ve günlük ihtiyaçları karşılayacak performansıyla bütçe dostu bir seçenek olarak öne çıkıyor. Yakın zamanlarda piyasaya giriş yapan Realme 12, performansıyla dikkat çeken ve kullanıcıların ilgisini çekebilecek bir akıllı telefon modeli olarak öne çıkıyor. 120 Hz ultra akıcı AMOLED ekranıyla kullanıcılarına pürüzsüz geçişler ve canlı renkler sunan bu cihaz, 2000 nit tepe parlaklığı sayesinde açık hava kullanımında bile net görüntü kalitesi sağlıyor. Üstelik Rainwater Smart Touch özelliğiyle ıslak yüzeylerde bile sorunsuz dokunmatik kontrol imkanı veriyor.
Kamera tarafında ise Sony LYT600 OIS Pro kamera ile donatılmış olan Realme 12, 50 megapiksel ana kamerası ve 16 megapiksel selfie kamerasıyla yüksek kaliteli fotoğraflar çekmenize olanak tanıyor. Optik görüntü sabitleme desteği titreşimsiz ve net çekimler yapmanızı sağlarken sensör içi iki kat yakınlaştırma özelliği de size profesyonel düzeyde fotoğraf deneyimi sunuyor. Telefonun fiyatına göre güçlü sayılabilecek performansı Qualcomm Snapdragon 685 Yonga setiyle destekleniyor ve bu işlemci 6 nanometre üretim süreci sayesinde daha az enerji tüketiyor. 5000 mAh kapasiteli piliyle uzun kullanım süresi sunabilen Realme 12, 67 Watt SuperVOOC hızlı şarj desteğiyle de pilin kısa sürede dolmasını sağlıyor. Tasarım anlamında 7,92 mm kalınlığı ve 187 gram ağırlığıyla elde hafif ve rahat bir tutuş sağlayan bu cihaz, ufuk mavisi ve derin yeşil gibi şık renk seçenekleriyle geliyor. 3,5 mm kulaklık girişi klasik kulaklık kullanıcılar için bir avantaj olurken gelişmiş ses teknolojisiyle de yüksek bir ses kalitesi sunuyor. Android 14 tabanlı Realme UI 5.0 ile kutudan çıkan bu cihaz, yazılım açısından da kullanıcılara güncel ve sorunsuz bir deneyim vaat ediyor. Tecno Spark 20 Pro Plus, inceliği, hafifliği ve zarif kavisli ekranıyla mobil deneyimi bir üst seviyeye taşıyor. Günümüzde şıklık ve işlevselliği bir arada sunan cihazlara olan talep artarken Spark 20 Pro Plus uygun fiyatıyla tam da bu noktada devreye giriyor. 7,55 mm'lik ince profili ve hafif yapısı sayesinde elinizde neredeyse varlığınızı hissetmeyeceğiniz kadar rahat bir kullanım sağlıyor. 6.78 inç Full HD Plus AMOLED ekran 120 Hz yenileme hızıyla sadece akıcı bir görsellik sunmakla kalmıyor, aynı zamanda kavisli tasarımı sayesinde her köşeye kolayca erişim imkanı tanıyor. Bu ergonomik yapı cihazı tek elle kullanmayı da son derece pratik hale getiriyor. Donanım tarafında MediaTek G99 Ultimate işlemci gücünü hissettiren performansıyla size akıcı ve hızlı bir deneyim sunuyor. Günlük işler, çoklu görevler veya oyunlar, ne yaparsanız yapın Android 14 işletim sistemiyle bu telefon tüm görevlerinizi sorunsuzca yerine getirecektir. Fotoğraf tutkunları için de 108 megapiksel ana kamera ve 32 megapiksel ön kamerayla yüksek çözünürlüklü net görüntüler elde etmek mümkün. Çift flash desteği de fotoğrafların kalitesini bir üst seviyeye çıkarıyor. Tüm bunların yanı sıra 5000 mAh kapasiteli pil uzun süreli kullanım sunarken 33 Watt hızlı şarj desteğiyle bu telefon enerjinizi hiç kaybetmeden gün boyunca yanınızda oluyor. Eğer zarif, ince ve güçlü bir telefon arıyorsanız, aynı zamanda bütçenizi de zorlamamayı arzuluyorsanız Tecno Spark 20 Pro Plus tam size göre bir seçenek olacaktır. Redmi Note 13 Pro, göze hoş gelen tasarımı ve güçlü donanımıyla orta segmentte öne çıkan bir akıllı telefon. 6.67 inç AMOLED ekranı 120 Hz yenileme hızıyla akıcı ve canlı bir görüntü deneyimi sunuyor. TÜV Rheinland onaylı düşük mavi ışık modu sayesinde uzun süreli kullanımda gözleri yormuyor. Bunun yanında 5000 mAh kapasiteli pili günlük kullanımı rahatlıkla karşılıyor ve hızlı şarj desteği sayesinde bu telefonun pili kısa sürede şarj olabiliyor.
67 Watt hızlı şarj özelliği telefonun 37 dakikada %100'e kadar dolmasını sağlayabiliyor. Tasarım açısından da bu telefon oldukça dikkat çekici. İnce ve şık gövdesi 3 farklı renk seçeneğiyle estetik bir görünüm sunuyor. Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor olması ise dayanıklılık anlamında güven veriyor. IP54 sertifikasıyla su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklılık sunması da telefonun dış etkenlere karşı korumalı olduğunu gösteriyor. Redmi Note 13 Pro'nun en güçlü yanlarından biri de 200 megapiksel ana kamerası. Ultra net çözünürlük ve optik görüntü sabitleme özelliği sayesinde özellikle fotoğraf tutkunları için bu telefon uygun fiyatlı harika bir seçenek olabilir. Bununla birlikte gece çekimlerinde performans biraz düşebilir. Öte yandan MediaTek Dimensity 920 işlemcisi oyun ve çoklu görevlerde yüksek performans sağlasa da ağır grafik gerektiren uygulamalarda ve oyunlarda nadiren takılmalar gözlenebilir. Sonuç olarak Redmi Note 13 Pro günlük kullanımda yüksek performans arayanlar için uygun bir telefon. Tasarımı, kamerası ve piliyle dikkat çekerken bazı zorlu görevlerde performans sınırlamalarının olabileceği göz önünde bulundurulmalı. Bütçenizi düşünüyor ancak bir iPhone sahibi de olmak istiyorsanız MediaMarkt'ta sunulan yenilenmiş telefon imkanından yararlanabilirsiniz. MediaMarkt'ta yenilenmiş iPhone modellerini avantajlı fiyatlar ve esnek ödeme koşullarıyla satın alabilirsiniz. Yenilenmiş telefonlar Türk Standartları Enstitüsü Hizmet Yeri Yeterlilik Belgesi'ne sahip ve Ticaret Bakanlığı tarafından onaylanmış olan yenileme merkezlerinde tüm bakım ve onarımlar yapıldıktan sonra satışa sunulan cihazlar. Hem iç aksamları hem de tuş fonksiyonları %100 çalışan sertifikalandırılmış ürünler. G1 ve G2 olarak iki kozmetik sınıfa ayrılan bu cihazların hepsi hijyenik bakımlardan geçirilmiş ve 12 ay garantili. Yenilenmiş telefonlar sıfır cihazlardan farksız G1 sınıf ürünlerden sadece birkaç kozmetik çizik içeren G2 sınıf ürünlere kadar geniş bir yelpazede sunuluyor. Her iki sınıfta da tüm fonksiyonlar sorunsuz çalışıyor ve pil durumu %85 ile %100 arasında değişiklik gösterebiliyor. Üstelik MediaMarkt yenilenmiş telefonların garantili olmasının yanı sıra kredi kartına taksit imkanı da sunuyor. Hem çevreye katkı sağlayarak sürdürülebilirliğe destek olabilir hem de uygun fiyatlarla bir iPhone sahibi olabilirsiniz. Yenilenmiş telefonlarla ilgili daha fazla ayrıntıyı açıklama bölümündeki bağlantıda bulabilirsiniz.
Videoda önerilerine yer verdiğimiz ürünleri MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt.com.tr'de bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.